Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'ye böyle yepyeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ve kıyafetim nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel. Birisi geldi yanıma. Ne diyor? Bakalım bir. Ha, sustu. Kalp atıyor. Buradan ona teşekkür ederim. Çok harikasın. Harikasın. Arkadaşlar acaba beni tanıyor mu? Dakika. Ben bir evime gideceğim. Bir şey oldum. Bir şey oldum dakika. Ben bir evime gideceğim. Vay vay vay, Demet ablam hoş gelmiş. Arkadaşlar ben böyle fotoğraf çekmiştim. Gerçekten ne Demet ablam hoş gelmiş. Şimdi buradaki yumurtayı açalım arkadaşlar. Ve tabii ki de ben bunu açabiliyorum. Şimdi bir elmas. Vay, bir elmas yumurta. Açayım mı arkadaşlar? Açayım bence. Bekleyemeyeceğim. İnşallah içimden en değersiz pet çıkar. Köpek çıkmasını istiyorum. Bakın arkadaşlar de. Allah seni. <laughs> Ana. A. Seviye atladık ya. İyi oldu. O elmaslar. Elmaslar. <laughs> Vallahi. Şimdi dur. Hı. Çıktım. Arkadaşlar burada bir kreatörün evi var. Burada bir kreatörün evi var. Kreatörün. Kreatör. Kreatörün evi var ya. Ya benim arkadaşlar ben kreatör değil, değilim ya. Bir de abonemi <laughs> düşürmüşsünüz. Ya arkadaşlar ya beş bin abone olalım, kreatör olalım, çok sevineceğim valla. Havalara uçacağım. Neyse. Dur arabamla çıkayım. En azından arabam var. Allah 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 Allah. Hız yapmayacağız burada. Zıpla. Zıplayayım. Bu ne ya? Free diyor. Ha, kutu var. Tam bu böyle günlük ödüllerimizi de alalım.
P K X'de ne yapmışlar böyle? Admin, sana bir şey soracağım buradan. Niye para birimini böyle yaptın acaba? Sorabilir miyim? Niye böyle rakamlar ayrı? Eskisi daha iyiydi yani. Az mı param var, çok mu param var şu an bilemedim harbi. Bunu evimin önüne koyarım belki. <laughs> Bakalım. Bu ne? Şans eseri. seksen bir elmas mı oldu? Admin. Ne yapıyorsun admin? Bana para veriyor admin arkadaşlar. Admin ah ayakkabı çıktı. Oh be. Ya biz önce seksen bir elmasım oldu. Acaba ne alabiliriz? yüz elmasa goril. seksen bir elmasım var. Alamam. Bakalım. Şu paralı diye biliyorum paket. Aa, bu dans alayım mı? Bakayım dur. Oo, çok güzel oldu. Ben bunu mu alsam? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre alacağım. Yani paramı da boşuna harcamak istemiyorum, elmasımı da. Şimdi çık çık çık. Çık çık bitmiyor, hız yapmayacağız dedik. Hız yaptık ama bu sefer başımıza bir şey gelmedi. Ve arkadaşlar bu güncellemede bir değişiklik görüyoruz. Bir değişiklik. Şimdi arkadaşlar bu kahvaltı güncellemesinde böyle bir pet birleştirme yeri vardı. Binek yapma yeri vardı biliyorsunuz ki. Ve Upata Girl'ün köpeği de böyle galaksi köpekti. Ama şimdi böyle elektrik soku gibi bir şey olmuş böyle. Acayip. Ve bu paket niye hala duruyor? Bu niye hala duruyor? Bunu tamamladık artık yani. Tamamladık. Tamamladık yani. Admin bunu kaldır da diğerini getir. Yeni olanını getir. Vallahi. Aa, burada kızlar dans ediyor. Ya şu kıyafet çıktı. Ama ben bunu daha çok beğendim. Ben bunu daha çok arkadaşlar. Yani ben bunun saçını beğendim. Yani üstünü de beğendim. Ayakkabısını da beğendim. Bunun da yüzünü beğendim ama. Bunun da yüzünü beğendim. Aslında bunun saçı da çok tatlıymış. Ben bunun saçını da beğenmem. Keşke bende olsaydı ama ne yapalım?
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, yeni bir yenilik göstereceğim. Bunu birçok kreatörde duymuşsunuzdur. Hemen aşağı atlıyorum. Böyle geliyorum. Bakın arkadaşlar, hani önceki güncellemede burada bir inşaat vardı ve pizzacıyı kaydırmışlardı. Pizzacıyı kaydırmışlardı ve bu inşaat bitmiş ve alışveriş merkezini inşa etmişler. Ve bunun içinde çeşit çeşit kıyafet falan var arkadaşlar. Öyle yani öyle. Almanızı tavsiye ederim. Böyle neydi? Mesela eskiden kalma mesela limon köpek balığı diye böyle bir tane paket vardı ya, hani böyle limon köpek balığı gibi bir şeyler vardı ya böyle limondan. İşte onlar gitmişti biliyorsunuz ki P K X D'den. Şimdi durun bir içine girelim. Şöyle bak girelim. Ha. Şimdi kıyafet bölümünü bulmamız lazım. Çok büyük. İşte burada arkadaşlar benim aradığım bir bölüm daha doğrusu. Bakın arkadaşlar. Burada limon köpek balığı kıyafeti gelmiş. Bu gelmiş, şu gelmiş, bu gelmiş. Oo, eski paketleri getirmişler. Sonra bu zırh biliyorsunuz ki artık P K X D'de yoktu. Bunu getirmişler. Böyle zırhlar getirmişler. Mesela bu Glig'in zırhı gitmişti en son arkadaşlar. Böyle. Yani böyle giden bir sürü kıyafet var. Arabilirsiniz bundan. Burada. Ve arkadaşlar orman kombinim nasıl? Ama ben şimdilik bunda durmayı tercih ederim. Şimdi Allah çıkamıyor. Ve arkadaşlar yakında olacak bölümler var. Bölümler. Şimdi. Bakın yakında yakında. Buraya neler gelecek bir bana söyler misiniz eğer biliyorsunuz. Burada da yemek yapma yeri var. Biliyorsunuz ki çok nadir bulunuyor yemek yapma yerleri. Buraya koymuşlar ama daha farklı bir şekilde. Okulda mesela vardı.
Ben şimdi bir bunu alacağım. Sonra dur, ben niye bunu aldım? Patates mi bu? Patatesi alayım. Bir de et koyayım. Oo. Nereye koyabiliriz bu yemeği? Bir dakika, bu pastırma koyak. Dur hemen. Wow, hadi yek. Ay çok beğendi. Çok beğendi karakteri arkadaşlar. Karakter çok beğendi ya. Çok beğendi. Vallahi güzel bir şey. Bakın arkadaşlar. Bunu aldım. Bakayım bir de böyle yumurta koyayım. Ya bunun içine koyulmuyor. Ay, nereye koyacağız? Nereye koyacağız? Bir dakika bekleyin, bir koyayım. Arkadaşlar yapamadım. Ama onun yerine farklı bir yere gideceğim. Allah. Ne oluyor? Ha. Bir dakika. Dakika bekleyin bir bekleyin. Arkadaşlar geldim. Dur. Arkadaşım. Dur bir de o oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Dur. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. <sighs> Diyeyim. Şimdi arkadaşlar arkadaşım saçını da boyamış. Neydi? Yazayım ki. Sonra sonra görüşürüz yazayım. Bir de kalp şey yaptım. Kalp. Hadi sonra görüşürüz kankacığım. Aa, binek yapmış. Binek yapmış. Tamam, şimdi oyuna girdi arkadaşlar. Biz de çıkılmadı oyun merkezinden. En son ne yapacaktık? Unuttum be. Neyse. Arkadaşlar arkadaşımı gördüm. Yani bir sevindim. Yani kankamı gördüm. <laughs> Vallahi. Video oyunu olduğunu da söyledim ona.
Vallahi bence mutlu olmuştur he. Onu da artık gösterdiğim videomda, kanalımda. Yani iki saat onu bekledim arkadaşlar, biliyor musunuz? Oo, eve bak. Vay vay vay, dim tablamış gelmiş. Evin içi burada. Hmm. Üst kattan giriliyor, alt kattan, yani üst kattan giriliyor yani. Alt kata da inebiliyor. Burası da çatı katı arkadaşlar. Ben bu evi beğendim he. Gerçek hayatta da böyle bir evim olsun istiyorum he. <laughs> Çok güzel. Allah, aşağı atlamayacaktık. Yukarı çıkacaktık. Kapı nerede? Burada. Balkon gibi ya. E bu zaten balkon. Balkondan giriş yapılıyormuş galiba. Onun gibi bir şey. Vallahi bilmiyorum. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Ben beğendim. Aynı köydeki evimize benziyor. Köydeki eve benziyor. Bizim köyde bir tane evimiz var. Ona benziyor. Boto bu <laughs> Kukuli yapmış. Bir de sinek gözlüğü takmış. Tipsizim koysaymış adını. Ya bence botunun tipi yok he. O peti beğenmiyorum. Yani gelsene bir serke. Dur bakın bakın. Ya bu bile daha tatlı ya. Bu bile daha tatlı ya. Çok tatlı bu. Çok tatlı. Vallahi. Arkadaşlar arkadaşımı gördüm oyunda. Şansa ikimiz de oyuna girmişiz. Neyse şimdi bu konuyu kapatalım. Farklı farklı şeyler yapalım. Neler neler gelmiş. Yeni oyunlar geldi. Onu görmüşsünüzdür. Petran var burada. Biliyorsunuzdur. Hop. Bu arada buradan atlanabiliyor. Hop. Hop yapıyorum bakın. Hop. Hop. Bitirdim be. Dur bunun üstüne atladım. Çık çık. Ay. Çıktım. Hop. Ve obiyi bitirdim arkadaşlar. Dur şöyle. Allah düştüm ya. Düştüm neyse. Neyse. P K X'de böyle bir obi getirseler. Yani bazı obi oyunları var. Bazı.
Hmm, bas bas bas. Vay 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 vay. Çok tatlış ama paralı. Blop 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 şup blop blop. Anne. Bu elmas mı alınıyordu? Evet. Alayım mı? Al, bunu alacağım galiba. Durun. Ben alacağım şeyleri karar verdim. Bir tane bundan alacağım. Bir tane de dur hemen şuna bas. Böyle kaydır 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 kaydır. Ya bir tane dans vardı. İnşallah ona param yeter. Bakak. Hadi. Hadi admin. Kaldırmadın değil mi onu? Kaldırmamıştır ya. Hemen nasıl kaldıracak? İnanılmaz şık diye bir tane paket var. Bir dakika ya. Admin. Korkutuyorum bak. Admin. Bir dakika ya. Bir tane böyle dın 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 dansı vardı. Böyle. Dans vardı böyle. Ya abi dans vardı. Admin. Kaldırmış galiba admin onu. Bir dakika. Ya ben aa o dans görünmüyor ya paketin içinde. Aslında var. Ay görebilirsem onu. Ay hızlı hızlı hızlı. Bu ne?
Ya az önce sizinle yaptık. Bu muydu? Bu değildi. Buydu, buydu. Bu buydu. Aldım ya. Aldım be. Aldım be. Ablanız buldu arkadaşlar. Ablanız buldu, bir dans edek gelin. Oo, çok güzel. Çok güzel. Beğendim vallahi billahi. Ay vay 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 Demet ablam. Hoş gelmiş. Beğendim ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Kaç puan verirsiniz? Bu arada kuluçkaya yatmış bizim dosyası. Onu da açarız arkadaşlar sizinle. İnşallah içinde gülümseyen kedi çıkar ve o da parlak çıkar arkadaşlar. Ama zor diye biliyorum. Yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.